Doğru, doğru, doğru. Evet. Bak yirmi sene bu kulübe hizmet ettim. Çocuğumun her şeyimin nafakasını bu kulübe verdim. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor.
Tuvaletlerini yıkamış mı? Ben tuvaletlerini yıkadım o partinin. Baraja takıldığı günlerde. Cebimde üç yüz lira para vardı. üç yüz lira deprem yaşanmıştı Yalova'da. İş yerimizi kapatmıştık. iki yüz elli lirasını gittim partinin işlerini hallettim.
Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. otuz yılımı bu kulübe verdim ben.
Benim içim acıyor. Benim ruhum C H P'li.
Beni tehdit ediyorlar. Seni vururuz diyor, vururuz diyor. Hiç kimseden korkmadım.
Bizi kimse sindiremez. Korkumuz falan da yok. Ölümden öte köy, Silivri'den öte mapushane yok.
Herkes FETÖ'den korkuyor ya. Biz bak korkmuyoruz. Biz aslanlar gibi Fenerbahçe yöneticileri ve bizimle beraber olan o gün suçlanan insanlar hepsi geldi bu salona.
Sayın milletvekilim, yer ayarladık. Otur, otur, otursun dedik. Buna rağmen oturmuyorsun. Bu sırada bir takım milletvekillerinin
Ya dinle baba ya. Bak Fenerbahçe için konuşuyorum. Kendim için konuşmuyorum.
Kişisel bir derdim yok. Derdim memleket, derdim ülkem, derdim çocuklarımız.